Düzce'de iş hayatının kalbi olan Düzce Ticaret ve Sanayi Odası iki bin yirmi beş yılını dolu dolu geçirdi. Umudu kesilen çalışmaya imza atan Düzce T S O Meclisi, başta yapımı yılın hikayesine dönen yeni hizmet binasının temellerini atarak hızla yükselmesini sağladı. Turizm çalışmaları çerçevesinde Düzce'ye Gelsene portalına ağırlık veren ve Turizm Ar-Ge birimini kuran Düzce T S O, kentin tanıtımına da ciddi anlamda destek vermeye başladı. Zihinsel özel bireylerin istihdama katılması için de proje üreten meclis, DOSKİM'i hayata geçirmek için yoğun çalışma sergiledi. Her hafta sanayici ve ticaret üyeleri için eğitim çalışmaları da düzenleyen Düzce T S O Meclisi'nin çalışmalarını Meclis Başkanı Tanju Acar anlattı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tanju Acar, iki bin yirmi beş yılında yaptıkları çalışmaları anlatarak şunları söyledi.
Bir kere her şeyden önce rutin bütün ticaret odalarının yaptığı şeyi yaptı. Bu eğitimlere falan çok önem verdiğimiz için e, bunları yerine getirdik. Rutin eğitim programları var. Ekonomiyle, iş dünyasıyla e, vesaire. Hemen hemen haftalık e, bir taneye denk gelen, bire denk gelen bir eğitim programı e, furyası. E, çok da başarılı olduğunu söyleyebilirim. E, ikincisi, asıl da önemlisi e, uzun yıllardır yapılamayan, e, başlanamayan değişik sebeplerle e, hizmet binamız temeli atıldı, hızlı bir şekilde e, ilerledi. Dördüncü katta, şu anda son katta ve e, üstü e, çatısı kapatılacak. E, bunun arkasından gümrükle ilgili e, ciddi çalışmalar yapıldı, sona gelindi, imzalar atıldı, yeri tahsis edildi. Şimdi gümrük binası vesaire işte iki bin yirmi altı yılında, iki bin yirmi beşte başladı ama iki bin yirmi altı yılında o da bitmiş olacak. Yine e, çok önemsediğimiz e, DOSKİM e, projemiz var. Bu e, engelli, engelli demeyelim. E, korumalı arkadaşlarımızın, özel arkadaşlarımızın çalışacağı bir proje. E, bunun e, protokolü yapıldı, imzalar atıldı. E, bundan sonra bir yürütme kurulu oluşturuldu. Yürütme kurulunun başına e, Bakanımız Faruk Özlü Bey e, e, geldi sağ olsun, katıldı. E, bu şimdi görev bölümü yapıldı. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Şöyle ki e, geçen hafta harfiyat çalışmaları bitti. Bu hafta işte sıkılaştırma çalışmalarına başlandı ama e, hava müsaade etmedi gördüğünüz gibi. E, önümüzdeki hafta herhalde sanırım onlar da bitecek. Havalar müsaade etmesiyle artık kalıp çakılıp hatta ona bir ufak da temel atma töreni yapmayı planlıyoruz. Dolayısıyla e, Dolu dolu geçen bir iki bin yirmi beş e, yılı e, var. Turizmle ilgili de e, çok ciddi çalışmalarımız var. Turizm bir Ar-Ge birimi kurduk Ticaret Odası bünyesinde. Hatta onun esprili bir şeyi var, e, onu söyleyeyim size. E, birçok arkadaş, birçok kurumdan dediler ki ya e, sizin işiniz mi? Yani Ticaret Odası'nın işi mi e, turizm? Ya arkadaşlar, turizm tam da arkadaşlar e, ticaret odalarının işi. Ama tek işi değil tabii yani. Ticaret odalarının da işi. Şöyle ki Düzce'nin toplam Düzce Ticaret Odası'nın e, beş bine yakın üyesi var. Bunun beş yüzü sanayici desek, dört bin beş yüzü otelci, restorancı, turizmci, nakliyeci, taşımacı vesaire vesaire. Yani turizmle ilgili olan, demek ki e, ticaret odalarının turizmle çok da işi varmış. Çok da iyi olmuş. E, çok da bu Ar-Ge birimini kurmak da bizi bayağı öne çıkarttı. E, biz doğru yolda ilerlediğimizi e, görüyoruz, söyleyebiliriz.
Tanju Acar, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın turizm çalışmalarının ve fuarlarda yer almasının sık sık eleştirilerin hedefinde yer almasına cevap vererek şöyle konuştu.
Onda da bazı arkadaşlarımızla ters düştüğümüz oluyor şöyle, yani e, bu fuarlara neden gidiliyor? Ya gerek var mıydı? Onun getirisi ne olacak? Ya arkadaşlar bunun getirisi <laughs> sabahtan akşama olmaz yani. E, bir fuara katıldığınızda e, fuar bittiğinde geri dönerken sepetler dolu gelemezsiniz. Ama sepetleri doldurmak için bazı çalışmalar, bazı hazırlıklar yapılmış olur. E, ben onun için fuarları önemsiyorum. E, şanssızlığımız bu seneki e, Yörex fuarı, her sene Antalya'da yapılan fuar de bu sene Almanya'daki bir fuarla e, birleştirilecekti TOBB tarafından. E, bazı sorunlardan dolayı e, biz katılamadık. Yani Türkiye Ticaret Odaları katılamadı. E, bazı sebeplerden dolayı. Olsun. E, önümüzdeki yıllarda diğer e, fuarlara, çalışmalara bakacağız. Ben tekrar söylüyorum, fuarları e, tanıtım anlamında önemsiyorum. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Düzce'nin gastronomisi vesairesi var ama Düzce çok bakir bir turizm cenneti. Çok iyi yönlendirmelerde güzel e, yollar alabiliriz.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Tanju Acar, Düzce T S O'nun iki bin yirmi altı yılı hedeflerini de anlatarak şöyle devam etti.
Şu kesin olacak, e, sürüncemede kalmadan bu başladığımız projelerin bitirme yılı olacak. Yani inşaatımız iki bin yirmi altıncı yılında, hizmet binamız iki bin yirmi altıda bitecek.
DOSKİM'le ilgili yaptığımız, e, korumalı işleriyle ilgili yaptığımız iki bin yirmi altı yılında bitirilecek. E, ondan sonra gümrükle ilgili çalışmalar. Yani bizim bu projelerimiz bitmiş değil. Yani iki bin yirmi altı yılının sonuna doğru bitecek olanlar var. Hatta iki bin yirmi yedide sarkacak olanlar var. Ama biz bunlardan ciddi başarılar e, elde ediyoruz. Şöyle, bir kere biz bunu komisyonlar üzerinden yapıyoruz. Yani şunu yaparsak yanlış olur. Ben yaptım, ben ettim olursa yanlış olur. Biz yaptık olacak. Belli. Şimdi ben Düzce Ticaret Odası'nın meclis başkanıyım. E, her şeye ben yetişemem ki veya Erdoğan Başkan'ın yönetim kurulu başkanı, her şeye o yetişemez ki. Dolayısıyla e, komisyonlar kurduk. Mesela inşaat komisyonu kurduk. Başında bizim başkan yardımcımız İbrahim Can Polat var. E, dolayısıyla hızlı bir mesafe kat ettik. E, turizm komisyonu var. E, e, Ümit e, kardeşimiz başında. Bunun gibi turizm, şey bunun gibi e, komiteler var. Bir de ayrıca komisyonlar var. Ayrıca bir de zaten on bir tane meslek grubumuzun komiteleri var zaten. Onlar da ayrıca çalışıyor. E, hatta bizim çalışmamıza da vesile oluyorlar, destek oluyorlar. Yani iki bin yirmi altı yılı da dolu dolu geçecek, e, öyle görünüyor.